Böyle geçiyorum. Tabi. Evet, uzun zamandır şu görüntüyü görmedik. Mouse'u şu an çeviremiyorum ya arkadaşlar. Şu an çok pis gıcığım buna. Bu arabalar niye kayıyor la? G T A beşten Vice'ye geçmek. Evet. Biraz sıkıntılı. Oyun takılıyor lan. yüz yirmi F P S şu anda takılmaması lazım. Ee, radyoyu kapattım arkadaşlar. Radyo e, sıkıntı yaratır. Tamam biliyorum, tamam. Geç geç. Binme binme arabaya. Tamam oyunu falan tamam biliyoruz biliyoruz tamam biliyorum. Tamam oğlum tamam biliyorum. İlk görev On old friend, eski bir dost veya arkadaş. Vay be. Özlemişim ben şu güzelim oyunu. Arkadaşlar bunların hepsini ee, off. Ee, Vice City falan e, satın almadım. Direkt kaçak yollardan indirdim. Niye para vereyim değil mi bunlara? Ee, arkadaşlar Vice'de en fazla üç görev yapabileceğiz veya iki. Artık ee, şeyime bağlı. Benim bazı kendi işlerim de var. İşte okul falan on birinci sınıf. Biliyorsunuz çalışmamız lazım. O yüzden de e, videolar geç gelebilir. Ya geç şunları geç. The Party'ye. Ee, kes la bebe. Arkadaşlar diyeceksiniz ki hile yazacak mısın? Arkadaş hile yazmayacağım. Yok odur budur güzel ama e, hilesi oynamak daha hoş bana göre. Vay be oğlum boyun niye takılıyor be? Oh. Kardeş özür. Oğlum özlemişim bayağı ya oyunu. Refills giyim mağazası. Vay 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 Tommy Reis, Tommy Reis, Tommy Reis. Senin halin bu tip ne ya? Arkadaşlar ben yıllardır Vice City'yi bitirmişimdir ama biz niye bu adamın motorunu çalıyoruz hala anlamadım. Abi şu mouse'u oynatmam.
Niye ama o kadar G T A dört, G T A San Andreas, G T A beşten alışmışız ki. Yani ben hep üç, üçünde oynuyorum. üç, üçünde de mouse şey var ya abi, çok değişik ya. Şimdi ulan bunlar, bu araba niye ka-, ya bu niye bu kadar kayıyor ya? Ablacığım özür dilerim ya. O çita. Burada silah vardı. Gidip şunu alalım bir. Heh. Ya burada The Party diye bir şeyimiz var. Biraz, e, gel sene buna binelim. Infamous. Bu G T A dördün en hızlı araba aracı. Türkçe ama indir diyorsanız indiririm. Oh maşallah herkese Infamous almış. Basit ya bu görev. Abi canım benim. Sana da görüşürüz. Vay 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 vay. Dem demedi. Bir görev daha yapalım. Bir görev daha yapalım arkadaşlar. Vay be Vice City. Küçüklüğüm oyununa geçti biliyor musunuz arkadaşlar yani. Full küçüklüğümden beri bu oyunu oynuyorum. Tabi o zamanlar ananın ananın. O zamanlar tabi ben iki bin beş doğumluyum. Ee, iki bin kaçta çıktı bu oyun ben de bilmiyorum. iki bin ikide mi falan çıktı? E biz iki bin on yaşında falan oynadık. on yaşında e, işte G T A beş gibi oyunumuz, dört gibi, San Andreas gibi yoktu. Vice'de oynardık. E, Vice'de zaman geçirdik işte falandı. Tabi ben San Andreas'ı o zamanlar hiç bilmiyordum. Vice City biliyordum ki ben yanlış yere gidiyorum. Tabi o zamanlar San Andreas'ı bilmiyoruz. dördü bilmiyoruz. Ee, San Andreas'a geçtiğimiz zaman da vay dedim amına koyayım. C J yüzüyor. Sonra arkadaşlar C D'ci vardı bizim e, Hatay'da. E, bir tanıdığım C D'ci. Çok da sevdiğim, oradan selam gönderiyorum eğer izliyorsan. E, şu an olsun kapandı tabi. E, bayağı iyiydi yani, ben seviyordum kendisini. dört falan almışım. dördü kuramadım, G T A dördü. Kuramıyordum. Hani sıkıntı vardı e, bilgisayarımda. E, dört. Aslında San Andreas alacaktım. E, baktım G T A dört var dedim. Belki güzeldir.
İki C D falan var. Tabi o zamanlar bilmiyorum hani I S O falan hani arkadaşlar hani önce e, diğerini bilgisayarın içine atarsın, sonra ikinci diski atarsın ya, işte onun gibi öyle bir kurulumdu. Lan bu ne abi, her yere çarpıyorum. Burada bir tane şey vardır, onu alalım. Oydu. <clears throat> O yüzden kes la bebe. Ee, G T A dört tabi ben sonradan satın aldım. Ee, şu an tabi G T A dört satın aldım. G T A beş ve G T A dört orijinal. Tek ee, hop. Tüh be, öldüremedik. Bunu tek atardık değil mi? Kes la bebe dingil. Dingil kes sesini. Niye geçemiyorum ben buraları? Haber la gevşek. Ya direkt ana benim tabancam yok. Heh. Telefon alıyor. Abi çok saçma. Biz bunu ne telefonla alıyoruz amına koyayım? Aa push bu var ya, bu adamdan nefret ediyorum. Yürü oğlum yürü, koşmayı bilmiyorum, yürü ya. Yürü oğlum yürü. İn lan. İneceğim mi? Lens ah, yarım saatte biniyor Lens. Bu Lens var ya, arabası çok hoşuma gidiyor küçükken. Ben küçükken gerçi görevler yapmazdım arkadaşlar. Ben normalde gezerdim, dolaşırdım ben. Sonra da <coughs> yapmaya başladım. <coughs> Bu arabalar niye olur yavaş lan? Arkadaşlar bu zaten bu Vice'dan sonra bir oyun daha çekeceğim. İsmi de Car Mechanic. Ee, yarın şey çekeceğim. Videosunu. Bugün pazartesi umarım ee, zaten stok video olacak. Tamam. Biliyorum. Ha, Drive Otel. Otele gidelim, tamam. Tamam, otele gidiyorum zaten. Evet. Şuradan direkt. Heh. Heh. Bana oyun öğretme. Beni öğretme değil mi? O adam içine ışınlandı lan. Bizim Tommy'ye bak nasıl duruyor. Sakat gibi. Allah razı olsun, çok verdin ya. Bu push bizi arar şimdi ya. Hatta bir görev daha yapalım. Bir var.
Oha, oyun kastı. Ee, abi. Dursana ya. Kuştu ya. Söyle canım. Kalkın lan. Çekil lan. Çekil. Abla. Oo abla. Oo abla. Abla. Vay vay anam vay. Vay vay. Ablam benim. Oh. Oh. Neyse dur. Sapıtmayak. Neyse arkadaşlar, e, burada bu tekrar kaydedelim. Oyunu videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın. E, bugünlük bu kadar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.